Merhabalar arkadaşlar, ben Matematiğin Kralı Ahmet Küçük. Bu videoda sizlere kümeleri anlatacağım. Kümeler çok önemli bir konu biliyorsunuz. T Y T'de her sene en az bir soru geliyor. Hemen başlayalım. Küme tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Küme nedir? İyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Ne demek iyi tanımlanmış? Hemen bir örnek verelim. Bakın, bazı öğrenciler dersem arkadaşlar hangi öğrenciler bunlar? Kim? İyi küme belirtmez arkadaşlar bu. Kesin değil, iyi tanımlanmamış. Fakat ben F B oyuncuları yani Fenerbahçe oyuncuları dersem bunlar belli olduğu için iyi tanımlanmıştır. Bu bir küme belirtir arkadaşlar. Veya bir örnek daha verelim. Sınıftaki kızlar. Bu da yine nedir arkadaşlar? Küme belirtir belli olduğu için. Şimdi kümelerin gösterimi var arkadaşlar. Kümeler üç değişik şekilde gösterilir. Birincisi ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yöntemi arkadaşlar o küme, o elemanın ortak özelliğini mesela neye aitse, mesela burada x öyle ki x elemandır A, yani x elemanının A kümesine ait olduğunu göstermiş. İkincisi liste yöntemi arkadaşlar. Liste yönteminde kümenin elemanları küme parantezi içine aralarına virgül konarak yazılır. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar A eşittir A, B, C, D gibi. Üçüncüsü de Venn şeması yöntemi. Bu yöntemde kümenin elemanları kapalı bir eğri içerisine içine başlarına nokta konarak yazılır. Burada bakın örneğimi gösterdim. Şimdi gelelim boş kümeye. Arkadaşlar hiç elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Bu şekilde veya bu şekilde gösterilir. İki tane boş küme gösterimi vardır. Burada önemli bir nokta var. O da şu. Bakın bu bu ne değildir arkadaşlar? Boş küme değildir. Öğrenci bunu karıştırıyor. Bu nedir? Boş küme simgesinden oluşan bir elemanlı bir kümedir arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi alt kümeye geldim. Eğer bir K kümesinin her elemanı aynı zamanda L kümesinin de elemanı ise K'ya L'nin alt kümesi denir. K alt küme L ile gösterilir arkadaşlar. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Doğal olarak. Her küme kendisinin alt kümesidir. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı da iki üzeri n'dir. Bu çok önemli bir formüldür arkadaşlar. Evet, örnekle devam edelim arkadaşlar.
A eşittir küme verilmiş olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinciye bakalım. A'nın eleman sayısı beştir demiş. Arkadaşlar bu bir liste yöntemiyle göstermedir. Liste yönteminde virgüller arasındaki benim elemanlarımdır. bir, iki, üç, dört. Bakın bu komple bir elemandır A kümesinin içinde. Dolayısıyla benim A'nın eleman sayısı beş değil, bir, iki, üç, dört tanedir. Dolayısıyla bu yanlıştır. bir diye bir elemanı var mı A'nın? Evet var. Dolayısıyla bu doğru. iki diye bir elemanı var mı? Yok. Hayır. iki ve A'dan oluşan bir kümeden oluşan bir elemanı var. Dolayısıyla bu yanlış. A'dan oluşan küme A'nın alt kümendir. Alt kümesindir. A diye bir elemanım var mı? Var. Ondan bir elemanlı bir alt küme yapabilir miyim? Yapabilirim. Dolayısıyla bu doğrudur arkadaşlar. Boş küme zaten her kümenin alt kümesiydi, söylemiştik. iki ve üçgenden oluşan bir küme A'nın alt kümesidir. iki diye bir elemanı var mı? Yok. Dolayısıyla bu da ne değildir? Yanlıştır arkadaşlar. Doğru değildir. Geçtik buraya. A, B, C, D, E kümesinin alt küme sayısı. Arkadaşlar alt küme sayısı iki üzeri n'di. Dolayısıyla burada n dediğimiz şey bir, iki, üç, dört, beş olduğuna göre iki üzeri beşten alt küme sayımız otuz ikidir. İçinde A olmayan alt küme sayısı dediği zaman arkadaşlar A'yı çiziyorsunuz. Kaç tane kaldı? dört tane. iki üzeri dört eşittir nedir? on altıdır. İçinde A olduğu halde B bulunmayan alt küme sayısı. Bakın bu önemli. B'yi de çiziyorum. ikinin küpü üç tane kaldı çünkü. Eşittir sekiz diyorum. Ama hocam B A olduğu halde diyor. Sen ikisini de çizdin. Nasıl olacak? Arkadaşlar bakın ikisini de çizdim. Bu şu anda bu sekiz tane alt kümede A da yok, B de yok. Fakat ben o sekiz tane alt kümeye sonradan A olduğu dediği için A'yı eklersem yine sekiz tane cevap sekiz olur. İçinde A olduğu halde B bulunmayan sekiz tane alt küme olmuş olur arkadaşlar. İçinde A ile B'den en az biri bulunan alt küme sayısı. Şimdi en az biri dediğine göre ikisinin bulunduğu zaten otuz iki idi. Tamamı iki üzeri beş. İkisinin bulunmadığını yani sekizi çıkarırsam arkadaşlar otuz iki eksi sekizden cevabımız nedir? yirmi dört olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi öz alt küme. Bir kümenin kendisi hariç tüm alt kümelerine öz alt kümesi denir. Dolayısıyla alt küme sayısı iki üzeri n olduğuna göre öz alt küme sayısı da iki üzeri n eksi birdir arkadaşlar. Hemen örneğe bakalım. A ve B gibi iki farklı kümenin öz alt küme sayıları toplamı yirmi iki ise bu iki kümenin eleman sayıları toplamı kaçtır? Şimdi A'nın eleman sayısı M, B'nin eleman sayısı da N olsun. Bu öz alt küme sayıları şöyle bulunur arkadaşlar. A'nın öz alt küme sayısı iki üzeri m eksi bir.
B'ninki de iki üzeri n eksi bir'dir. Öz alt küme sayıları toplamı yirmi iki olduğuna göre eşittir ne diyorum? yirmi iki diyorum. Bu eksi birleri karşıya artı birler diye gönderirsem iki üzeri m artı iki üzeri n eşittir yirmi dört bulunur. Şimdi bu m ve n tabi tam sayı olduğuna göre ben ikinin hangi katlarının toplamının yirmi dört olduğunu bulmalıyım. Mesela iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı. Bakın arkadaşlar sekiz ile on altının toplamı yirmi dört yapıyor zaten. Dolayısıyla benim m dediğim şey üç, n dediğim şey dört veya tam tersi de olabilir. Bizden m artı n'yi istediği için üç artı dörtten cevabımız yedi olacaktır arkadaşlar. Geçtik. Bir A kümesiyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. altı ardışık tek doğal sayıdan oluşmaktadır. altı ardışık tekse arkadaşlar birincisine iki n eksi bir desem diğeri iki n artı bir, diğeri iki n artı üç, diğeri iki n artı beş, dört tane etti. iki n artı yedi ve iki n artı dokuz olur. Bunu anladık. İlk kümedeki elemanların toplamı en büyük elemanın dört katına eşittir. Şimdi bunların hepsini toplayalım arkadaşlar. Bunların hepsini topladığımız zaman altı tane olduğuna göre on iki n. Bunlar gideceğine göre üç, sekiz, on beş, yirmi dört. on iki n artı yirmi dört neye eşitmiş? En büyük elemanın yani iki n artı dokuzun dört katına eşitmiş arkadaşlar. Denklemimiz bu şekildedir. dördü içeriye dağıtırsanız sekiz n artı otuz altı eşit on iki n artı yirmi dört. sekiz n buraya eksi sekiz n diye gelirse dört n kalır burada. yirmi dört de buraya eksi yirmi dört diye gelirse on iki olur. dört n eşittir on iki ise her tarafı dörde bölerseniz n eşittir üçtür arkadaşlar. En büyük elemanımız iki n artı dokuzdu. iki çarpı üç artı dokuzdan altı artı dokuzdan cevabımız on beştir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Kümelerde işlemler. İlk işlemimiz birleşim işlemi. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ile B'nin bütün elemanlarından oluşan kümeye bu iki kümenin birleşimi denir. Birleşim şu şekilde gösterilir arkadaşlar. X öyle ki X elemandır A veya X elemandır B'dir. İkinci işlem kesişim işlemi. A ve B herhangi iki küme olmak üzere burada bütün elemanlardı. Burada ortak elemanlardan oluşan kümeye de bu iki kümenin kesişimi deniyor ve şu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. X öyle ki X elemandır A ve X elemandır B. Ortak kesişim V'dir. Birleşim veya'dır. Arkadaşlar bakın şöyle. Şimdi kesişim ve birleşim işleminin özellikleri var. Değişme özelliği her ikisinde de geçerli. Birleşmede de kesişimde de değişme özelliği var. A birleşim B, B birleşim A'ya, A kesişim B, B kesişim A'ya.
Birleşme özelliği yine birleşim ve kesişim işleminin birleşme özelliği de var. A birleşim B birleşim C. A birleşim B birleşim C'ye eşittir. Yani bu herhangi üç küme verildiği zaman herhangi ikisini sırası önemli değil yani onu demek istemiş. Burada da dağılma özelliği hem birleşimin kesişim üzerine hem de kesişimin birleşim üzerine dağılma özelliği vardır arkadaşlar. Bakın bu dördüncü özellik çok önemli. Soruların çoğunluğu bu formülle çıkıyor arkadaşlar. Onun için bunu önemli, iyi bilmeniz gerekiyor. A birleşim B demek A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı demektir. Bakın size bu formülü şekil üzerinde de isterseniz anlatayım. Bu A kümesi olsun, bu B kümesi olsun. Burası X olsun, burası Y olsun, burası Z olsun. Şimdi A birleşim B demek A ve B'de gördüğümüz bütün eleman demektir. Dolayısıyla A birleşim B eşit X artı Y artı Z'dir. E bunu biz nasıl bu formülle çıkaracağız? Bakın A dediğim şey benim X artı Y değil mi? X artı Y artı B dediğim şey Y artı Z. Dolayısıyla bakın Y'yi iki defa almış olduk. Bir defa çıkarmamız gerekiyor. Eksi A kesişim B. A kesişim B de bu orta kısımdı. Eksi Y dediğimiz zaman bu şekilde bulunur. Bakın burada şu kısım biliyorsunuz A kesişim B'dir. Diğer tamamı ise A birleşim B'dir arkadaşlar. Beşinci özelliğimiz de yine üç küme olduğu zaman birleşme durumunda bu ilk formülün üçlüsüdür. Fakat bu çok çıkan, sıkça çıkan bir formül değil. Fakat ben yine de buraya yazdım arkadaşlar. Evet, tümleme işlemiyle devam edelim arkadaşlar. Evrensel kümeyi önce size tanıtmak istiyorum. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayan kümeye evrensel küme denilir ve E ile gösterilir. Mesela bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela okulumuzdaki bütün sınıflar her biri birer kümedir. Fakat okulun tamamı nedir? Evrensel kümedir arkadaşlar. Bu A şubesi, bu B şubesi, bu C şubesi olsun. Biz kümeler üzerinde işlem yaptığımız için, sınıflar üzerinde işlem yaptığımız için bizim evrensel kümemiz nedir? Okuldur arkadaşlar. Şimdi bir kümenin tümleyenine gelelim. E evrensel kümesinin bir alt kümesi A olmak üzere evrensel kümede bulunan fakat A'da bulunmayan elemanların oluşturduğu kümeye A'nın tümleyeni denir ve A üzeri A üssü ile gösterilir arkadaşlar. Bakın burada şekil olarak gösterdim size. A kümesinin dışı demek arkadaşlar. Bu kırmızıyla taralı bölge A'nın tümleyenidir. Gördüğünüz gibi A ile A'nın tümleyeninin ortak noktası yoktur arkadaşlar. Bakın A'yı da maviyle göstereyim. A'nın dışı, A'nın tümleyeni A üssü yani kırmızı taralı bölge. A ise mavi taralı bölgedir. Kırmızı ile mavinin yani A ile A üssünün ortak elemanı yoktur arkadaşlar. Şimdi tümleyenle ilgili üç tane önemli özelliğimiz var. Bunların iki tanesi zaten De Morgan kuralı. En önemlisi bu arkadaşlar. A'nın eleman sayısıyla A üssünün eleman sayısını yani tümleyeni ile kendisini toplarsam bana neyi verecektir? Evrensel kümeyi verecektir. A birleşim B'nin tümleyeni de işte zaten biliyorsunuz De Morgan kuralı neydi? A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni, kesişimde de tam tersi arkadaşlar. Şimdi geldik fark işlemine. A'da olan fakat B'de olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A fark B kümesi denilir. A eksi B veya A fark B ile gösterilir. Arkadaşlar A fark B demek, bakın burada gö- gösterdim yine şekille. Kırmızı bölge A'da olup B'de olmayanlar A fark B'dir. B'de olup A'da olmayan ise B fark A'dır. Onu da siyah ile gösterdik. Zaten bu ortada olan kısım neydi? Orası da mavi ile gösterilmiş olsun. Orası da A kesişim B idi arkadaşlar. Şimdi bunun da iki tane önemli özelliği var. Tabii bununki en önemlisi burası yine. A fark B demek arkadaşlar A kesişim B'nin tümleyeni demektir. Hocam nereden çıktı bu? Şöyle arkadaşlar bakın. Buraya bir evrensel küme çizerseniz şöyle B'nin tümleyeni yani B'nin dışı ile A'nın ortak noktaları neresidir? A kesişim B'dir arkadaşlar. A kesişim B'nin tümleyeni A fark B'dir. Yine aynı şekilde biz A birleşim B'yi bulmak istersek yani tamamını A fark B'yi, B fark A'yı ve A kesişim B'yi ne yapmamız lazım? Toplamamız gerekir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir örneğimiz var kesişim ve birleşimle ilgili. A ve B kümeleri verilmiş. A kesişim ve A birleşim B'nin eleman sayılarını istiyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şöyle yapıyoruz. Burası yirmi dört, yirmi altı diye doksan sekize kadar giden x eşittir iki k dediği için çift sayılar. Burası da on beş, yirmi, doksana kadar giden x eşittir beş k dediği için beşe bölünen sayılar. Ben kesişim ve birleşimi bulmadan önce A ve B'nin eleman sayılarını bulmak istiyorum. Burada terim sayısını nasıl buluyorduk hatırlayın.
Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir ile buluyorduk. O da nedir? doksan sekiz eksi yirmi dört yetmiş dört bölü iki otuz yedi, bir daha otuz sekizdir arkadaşlar. Yani demek ki A kümesinin eleman sayısı otuz sekizmiş. B kümesini de bulalım. doksan eksi on beş son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dersek yetmiş beş bölü beş on beş, bir daha on altı yapar. B kümesini de biz ne bulmuş olduk? on altı bulmuş olduk. Şimdi kesişim demek hem ikiye hem beşe bölünen, ikiye ve beşe bölünen de kime bölünür aynı zamanda arkadaşlar? ona bölünür, bölünebilme kurallarından hatırlayın. Dolayısıyla ona bölünenleri alacağız. Kimdir onlar işte? yirmi üçten büyük olması lazım B A kümesinde de dahil olması için. otuz, kırk diye doksana kadar giden sayılardır. Bunlar neydi? Buradaki terim sayısı doksan eksi otuz bölü artış miktarı artı birden altmış bölü on altı artı birden A kesişim B yedi bulunur arkadaşlar. Şimdi A birleşim B için de bir formül vermiştik. Demiştik ki A birleşim B A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıdır. E biz A'yı B'yi A kesişim B'yi bulduğumuza göre yerine yazalım. A otuz sekiz, B on altı, A kesişim B'de yedi. İşlemleri yaparsanız otuz sekiz, kırk sekiz, elli dört eksi yedi cevabımız kırk yedi olacaktır arkadaşlar. Geçtik bir diğer soruya. A ve B iki kümedir. A yedi, B dokuz ise A birleşim B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerler toplamı kaçtır diyor. Hemen bir şekil çiziyorum. İki tane kümemi çizdim. A ve B. Şimdi ben en büyük değerini bulmak istiyorsam A birleşim B'nin buraya arkadaşlar sıfır vermeliyim. Dolayısıyla A yedi olacaksa buraya yedi, B dokuz olacaksa buraya dokuz veririm. Toplamları A birleşim B yedi artı sıfır artı dokuzdan on altı yapar ki bu ne değeridir? En büyük değeridir. En büyük dediği zaman kesişime en küçük değeri veriyoruz. Bazen sorularda şöyle bir ifade de görebilirsiniz. A kesişim B boş kümeden farklıdır der. O zaman buraya ne yapamazsınız? sıfır veremezsiniz. En az bir vermeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi en küçüğünü bulalım. En küçük için de buraya en büyük değeri vermem lazım. Ne verebilirim? A yedi olduğuna göre en fazla yedi verebilirim. Bu sefer buraya sıfır veririm. B de dokuz olduğuna göre buraya iki kalır. Dolayısıyla toplamları sıfır artı yedi artı ikiden dokuz olur. Bu da en küçük değerimizdir arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Evrensel küme verilmiş, rakamlardan oluşmuş. A kümesi ve B kümesi verilmiş. A'nın tümleyeni ve B kesişim A'nın tümleyeni soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz önce bir evrensel buraya çizelim. Şekille göstermek istiyorum. Sonra A kümesini çizeyim. Sonra da B kümesini çizeyim. Şimdi A ile B'de ortak olan elemanlar var. Kim gibi? üç gibi, beş gibi ve yedi gibi. Dolayısıyla bunlar nereye yazılacak? Ortaya yazılacak, kesişime yazılacak. üç, beş, yedi. Şimdi A'da iki olduğu için buraya iki yazıyorum. B'de bir ve dokuz olduğu için ekstradan bir ve dokuz yazıyorum. E, evrenselin içinde bakın sıfır da vardı. Şuraya da sıfır yazıyorum. dört de vardı. altı vardı. sekiz vardı. Bu kadar üç, beş, altı, on tane yerleştirmiş olduk arkadaşlar böylece. Şimdi A'nın tümleyeni demek neresiydi? A'nın dışı, yani kırmızıyla taradığım bölge. Bakın A'nın dışı on tane elemanı var zaten. dört tanesi burada rakamlardan kullanmıştık. on eksi dörtten cevabımız altıdır arkadaşlar A'nın tümleyeni için. Bu B kesişim A'nın tümleyeni de arkadaşlar bakın A farkı B için biz şöyle bir şey söylemiştik. A kesişim B'nin tümleyeni demiştik. Burada A'nın tümleyeni var. Yer değiştirmiş yani. Dolayısıyla bu da yer değiştirecek. Yani B fark A da neye eşittir arkadaşlar? B kesişim A'nın tümleyenine eşittir. Dolayısıyla bizden sorduğu şey B kesişim A'nın tümleyeni, yani kim? B fark A. B fark A neresiydi? B'de olup A'da olmayanlar. Onları da siyahla göstereceğim. Bakın burası B'de olup A'da olmayanlar. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? bir ve dokuzdan oluştuğu için cevabımız ikidir. Diğerine geçelim. A B evrensel kümenin alt kümeleri ise evrensel nedir? Eleman sayısı. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şöyle yapıyorsunuz. Taraf tarafa topladığınız zaman burada ne geliyor? on sekiz, on dört daha otuz iki geliyor. Burada da A artı A'nın tümleyeni artı B artı B'nin tümleyeni geliyor arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bir evrensel kümenin A gibi bir alt kümesi varsa o A ile A'nın tümleyeninin toplamı bize neyi veriyordu? Evrenseli veriyordu. E, B de aynı evrenselin alt kümesi olduğuna göre bu da bize neyi verecek? Evrenseli verecek arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane evrensel küme otuz iki ise her tarafı ikiye bölerseniz evrensel küme on altıdır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. üç tane A fark B eşit iki tane B fark A eşit on iki ise A birleşim B'de on yedi ise A nedir? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda yine şekil çiziyoruz.
A diyelim, B diyelim. Şimdi üç ile iki dediğine göre B fark A dediğimiz şey altı, A fark B dediğimiz şey dörttür. A fark B burasıydı, B fark A da burasıydı. A birleşim B on yedi olduğuna göre buraya x diyelim. Ya da x demeyelim. Toplamı on yedi olacağına göre altı, dört, on buraya yedi kalıyor zaten arkadaşlar. A dediğim şey benim nedir? dört artı yediden A'nın eleman sayısı on birdir arkadaşlar. Geçtik diğerine. Aynı benzer bir soru. Yine şeklimizi çizelim. Şekil çizmek her zaman iyidir arkadaşlar. Bakın A kesişim B dört. Bu tip sorularda hemen önce kesişim yani orta kısım yazılır. Sonra mesela B'nin eleman sayısına biz x desek A'nın eleman sayısı iki x olacak. B'nin eleman sayısı x olacaksa şurası x eksi dört olur arkadaşlar. Tamamı x olacak çünkü. A'nın eleman sayısı da iki x olacaksa burası iki x eksi dört olur. E bu üçünün toplamı A birleşim B on birmiş. Toplayalım. iki x eksi dört artı dört artı x eksi dört eşittir on bir. Bu eksi dört artı dördü götürsün. üç x eksi dört eşittir on bir. Eksi dördü karşıya atalım. üç x eşittir on beş. Her tarafı üçe bölersek x eşittir beştir arkadaşlar. Bizden A fark B'yi istemiş. A fark B kimdi? iki x eksi dörttü. O zaman cevabımız iki çarpı beş eksi dörtten on eksi dörtten altıdır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. A'nın alt küme sayısı otuz iki, B'nin öz alt küme sayısı on beştir. A birleşim B'nin alt küme sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi A'nın alt küme sayısı otuz iki ise arkadaşlar iki üzeri n de alt küme formülümüz. otuz iki de iki üzeri beş olduğuna göre n eşittir beştir. Yani A'nın eleman sayısı beştir arkadaşlar. B'nin öz alt küme sayısı da on beş ise öz alt kümenin formülü de iki üzeri n eksi bir'di. Buradan eksi biri karşıya atarsanız iki üzeri n eşittir on altı. Buradan da n eşittir dört bulunur. B'nin de eleman sayısı dörtmüş. Şimdi A birleşim B'nin alt küme sayısı en çok kaç olabilir diyor. Çizelim yine. Önce bizim A birleşim B'yi bulmamız gerekiyor. Ve en çok dediği için buraya ne almam lazım? sıfır almam lazım arkadaşlar. A beş olduğuna göre buraya beş, B dört olduğuna göre buraya dört olur. A birleşim B de arkadaşlar görüldüğü gibi beş artı dörtten dokuz olur. Alt küme sayısı dediği için cevabımız iki üzeri dokuz olacaktır arkadaşlar. Buraya gelelim. Şimdi bakın burada De Morgan kuralları var. Mesela ben bunun ne olduğunu biliyorum. A kesişim B'nin tümleyeni olduğunu biliyorum. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bu da A birleşim B'nin tümleyeni olduğunu biliyorum. Şimdi bir evrensel küme çizelim o halde. Çünkü eğer birleşimin dışında bir şeyler varsa evrensel küme var demektir. Şöyle A diyelim, B diyelim. A birleşim B'nin dışı üç olduğuna göre şurası üç olacaktır arkadaşlar. Yani evrensel kümemiz üç olacaktır. Bunu kullanmış olduk böylece. A kesişim B'nin dışı on dört olacak. A'nın dışı da on olacak. Şimdi A'nın dışı on olacaksa şuraya yedi kalır arkadaşlar. Çünkü A'nın dışı on olacakmış. Bu da gitti. A kesişim B'nin dışı on dört olacak. A kesişim B'nin dışı on dört olacaksa burası zaten ondu. Buraya ne kalır arkadaşlar? dört kalır. Bizden A kesişim B'nin tümleyenini istiyor. Bunun da ne olduğunu biliyordum ben. A fark B olduğunu biliyordum. Dolayısıyla A fark B de burası olduğu için cevabımız dörttür arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. B alt küme A olmak üzere A ve C ayrık iki kümedir. A birleşim C on beş, A kesişim B yedi ise A artı B artı C nedir demiş. Şimdi arkadaşlar B A'nın alt kümesi olduğuna göre bir kere burası A, burası B olmalı. A ve C de ayrık küme olduklarına göre kesişmiyorlar demektir. C'yi de şöyle buraya yapabiliriz. Şimdi A kesişim B yedi demek A ile B'de ortak bulunan elemanlar yedi demektir. A kesişim B, B'nin kendisidir alt kümesi olduğu için. A birleşim C de on beşmiş. Burasının kaç olduğunu bilmiyoruz. Buraya x diyelim. yedi artı x, dolayısıyla burası sekiz eksi x olacaktır. Çünkü toplamları ne olması lazım? on beşi vermesi lazım. Şimdi A dediğim şey benim. Arkadaşlar S A dediğim şey benim yedi artı x olmadı mı? B dediğim şey zaten yedi değil mi? C dediğim şey de sekiz eksi x değil mi? Bunları toplarsanız arkadaşlar bunlar giderse sekiz, yedi daha on beş, yedi daha yirmi iki bulunur cevabımız arkadaşlar. Şimdi gelelim buna. Kümesin alt kümelerin kaç tanesinde bir ve üçten en az biri eleman olarak bulunur? Yani en az biri demek bir bulunacak veya üç bulunacak veya bir ve üçten ikisi de ne yapabilir? Bulunabilir. Biz bu tip sorularda arkadaşlar tersten düşünelim. Şimdi burada eleman sayısı altı olduğu için bir kere toplam alt küme sayısı iki üzeri altıdan altmış dörttür. Toplam alt küme. Şimdi ben bir ile üçü çizersem geriye kaldı dört tane. iki üzeri dört eşittir on altı. Bu da nedir? bir ve üç bulunmayanlar. Ben bu altmış dörtten bir ve üçün hiç bulunmadıklarını çıkarırsam geriye kalan altmış dört eksi on altı kırk sekiz tane de bir ve üçten en az biri ne olur arkadaşlar? Eleman olarak bulunur. Cevabımız da kırk sekizdir arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Son sorumuz. Güzel bir soru.
A kümesi A B, B kümesi A B bir iki üç olduğuna göre A alt küme D alt küme B koşulunu sağlayan B'den farklı kaç tane D kümesi vardır? Şimdi arkadaşlar bu D kümesi bir kere A'yı kapsayacağına göre içinde kesinlikle A ve B ne olacak? Bulunacak. Bu bir iki üçten üç elemanı kaç değişik şekilde buraya getirebilirim? A ve B'yi çizdiğimi düşünün. ikinin küpü nedir? sekiz değişik şekilde ben alt küme oluşturabilirim burada. Fakat B'den farklı dediği için o tamamını alamıyoruz. Dolayısıyla sekiz eksi birden cevabımız yedi olacaktır arkadaşlar. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Bu kural soru ödeviniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve kural sorunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.